Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Şimdi bu soruda çıkması muhtemel otuz birinci soruyla sizlerle beraberiz. Bu soruda dikkat etmenizi istediğim şu ifadenin nasıl çarpanlarına ayrılacağı ya da nasıl birleştirileceği, nasıl bu ifadeye dönüştürüleceği çok önemli. Şimdi ilk başta yapacağımız işlem şu olsun. Kafamızda netleştireceğimiz. Şimdi bunu verdi ya, e tamam. Şöyle bir şey vermiş bir de ekstra. Hmm. Ben bunun üzerinde biraz değişiklikler yapayım. Şöyle bakın. X kare. Şu altı x y'yi başa alayım. Şunu da bunun yanına alayım. Eksi yedi de şurada dursun. Bir ayrı dursun bu eksi yedi. Şöyle tutayım. Eksi yediyi yine kullanacağım sonra. Şimdi ben şuradaki ifadede şey görüyorum arkadaşlar. İki sayının toplamının karesi var gibi. Bakın şunu kökün içerisine alırsam son, son terimi. Şurada da son terimi kökün içine aldım. He, bu kökün dışına çıktı x. Bu da kökün dışına çıktı üç y. Hmm. Bunun katsayısı bir dedim. bir ile üçü çarp. üç, iki katını al. altı. Oldu. E, çarpımları da oldu. O zaman bu ifade şuradaki artı olduğundan dolayı nedir? X artı üç y'nin karesidir. Ha, bakın neyi buldum? X artı üç y'yi buldum buradaki. Tamam. Bir de eksi yedi vardı, unutma. Bak bunu unutma sakın. Bir de eksi yedi diyelim. Ha, ifadeyi tekrardan düzenleyeyim. X artı y neydi? X artı üç y neydi? beşmiş. O zaman ne yapacağız? beşin karesini bulacağız. Eksi diyeceğiz. Bir de yedi. Oradan ne gelecek sonra? beşin karesi yirmi beş eksi yediden direkt on sekiz olarak bulmamız gerekiyordu dersiniz. Tamam. Şimdi diyeceksin seçenekler niye farklı? Evet arkadaşlar, biraz dikkat hatası olmuştu. Mesela şunu on sekiz yapın. İşaretleyin, C seçeneği olsun. Tamam. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin.